İzmit Belediyesi'nin organizasyonuyla Yahya Kaptan Mahallesi'ndeki Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'ndaki konserde Emre Aydın gençleri coşturdu.
Ona git, nerede unutursan beni, orada kal. Ezdirmem kendimi sana.
Mehter takımının ve halk oyunları gösterilerinin ardından şölene bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlandı. Şölen havasında geçen etkinlikte konuşan İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan, hedeflerinin Türkiye'yi iki bin yirmi üç yılına hep beraber hazırlamak olduğunu belirtti.
Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada sabırsızlıkla Emre Aydın'ı beklediğinizi biliyorum. Yapılacak en güzel konuşmanın en kısa konuşma olacağını biliyorum.
Ona öyle demezler buralarda. Alem inansa sözüne ben inanmam.